Elhamra'nın ana gözlem kulesi Torre de la Vela zordadır. İşçiler üst katları çıkarken alt katlar bariz bir şekilde yapıyı taşıyamayacak kadar zayıflar. Ed McCann bunun nedenini bulmak için aşağı katları araştırır.
And now this area is an awful lot more open than it actually is.
Eskiden bu alan şimdiye kıyasla çok daha açıktı.
What we've got here are a series of arches completely bricked up.
Burada bir dizi kemerin çatlamış olduğunu görüyoruz. Mesela bunun en az diğeri kadar açık olması gerekiyordu.
This one here, for example, should have been as open as this one down here.
Şimdi bunun nedeni yok değil ve etrafımıza baktığımızda yapının zorlanmasına sebep teşkil eden bir sürü delil görüyoruz.
You don't do this for nothing. You do this when the structure isn't working properly, and when we look around we can see lots of evidence around here of a structure that isn't under stress.
Bakın işte burada görülüyor. Örneğin bu.
Yeah, there we see it.
İşte burada da var. Bu önemli destek kemerinin baştan aşağı çatlamış olduğunu görüyoruz.
What we've got over here is a very substantial structural crack running right from up the top there, all the way down the wall, right the way to the floor.
Ve işte buradaki çatlak o kadar derin ki buraya kadar geliyor.
And it's a crack literally you can put your hand inside.
Ve içine eliniz bile girebiliyor.
What this shows is that this wall here, this one here, has been pushed bodily away from this one here, allowing this crack to form.
Bu da bize gösteriyor ki bu kemer diğerinden itilmiş ve bu da çatlamaya neden olmuş. Asıl soru bu duvarı neyin ittiğidir.
The question is, what pushed this wall over?
Kulenin ağırlığı kemerleri eziyor, onları şekilden çıkarıyor ve duvarların çatlamasına neden oluyordu.
So what they've done when they've seen the crack form is they've bricked up the area under the arch and turned it into a wall so that all of the forces come down in a straight line.
Çatlakların oluştuğunu görünce ne mi yaptılar? Kemerlerin altına tuğla döşeyerek onu bir duvara çevirdiler. Böylece tüm yük düz bir hatta binecekti.
Muhammed'in işçileri gerekli hayati desteği sağlamak için kemerleri tuğlalarla ördü. Ama kulenin içinde orijinal tasarımdan eser kalmadı. Sultanın ışık ve gölge oyunları yaratacağını düşündüğü kemerler tuğlalarla gömüldü. Onun yerine dönemin ihtiyaçlarını karşılayan kaba saba bir yapı dikildi. Dönemin ihtiyaçları savunmaya yönelikti. Muhammed'in büyük gözlem kulesi Sierra Nevada düzlüklerine bakıyordu ve yükselen Hristiyan krallığın tepelerine belli bir uzaklıktaydı. Bugün modern bir şehrin ortasında olan kuleden gerektiğinde çiftlikler de denetlenebiliyordu. Muhammed, krallığını koruyan muazzam bir istihbarat ağının tam da merkezine oturmuştu ve böyle bir ağa ihtiyaç duyuyordu. bin iki yüz kırk beşte Granada'yı aldıktan yedi yıl sonra kuzey bölgelerini Hristiyan ilerleyişine kaptırmıştı ve ordusu onları geri püskürtemeyecek kadar ufaktı.
This is not a man who is surviving on the basis of military might, because those days are long gone.
O, kalan askeri gücüne güvenen ve ona göre hareket eden biri değildi. Çünkü o günler geçmişte kalmıştı.
He's surviving on information and on his relationships.
Savunmada istihbarat çalışmalarına ve dış ilişkilere önem veriyordu.
Profesör Dee Dee Fairchild Ruggles, Elhamra'nın mevcudiyetinin iyi bir istihbarat çalışmasının ürünü olduğu görüşünde.
So he needs information. He needs to know when enemies are approaching, and he needs to know what's going on.
İhtiyacı olan şey bilgiydi. Düşmanların ne zaman yaklaştığını ve ne olup bittiğini bilmek istiyordu.
Bu bilgiyi toplamak için onu Hristiyan ilerleyişine karşı önceden uyaracak şekilde tasarlanmış sinyal kuleleri yaptırdı. Bu kuleler, bölgeden geçen insanlardan elde edilen bilgilerin toplandığı büyük bir istihbarat ağının parçalarıydı. Yaklaşan bir saldırının uyarı işaretleri, özel aynalar, duman ya da ateşle bir kulenin tepesinden aktarılabiliyordu. Toplanan bilgiler kuleden kuleye hızla geçiriliyor, Elhamra'ya kadar tüm krallığı dolaşıyordu. Ta ki bilgi sultanı yaklaşan saldırılara karşı uyaran Elhamra'daki gözlem kulesine ulaşana dek. bin iki yüz kırk altıda sinyal kulelerinden aldığı bir mesaj, Kastilya Kralı Fernando'nun Granada'nın altmış altı kilometre kuzeyinde olduğunu ve Jaén'i aldığını söylüyordu. Bu büyük bir hamleydi. Muhammed Fernando'nun ilerleyişini durduramayacağını fark etti. Hisarını bitirmek için daha fazla vakte ihtiyacı vardı. Kendi özerkliğini sağlama almak için Muhammed yalnızca Jaén'den vazgeçmedi. Fernando'nun Sevilla'yı almasına da yardım etti. Zekice bir hamleydi ama aynı zamanda bir zayıflık göstergesiydi.
A lot of people were shocked that he had, in effect, abandoned Jaén.
Jaén'i bıraktığı için pek çok kişi şoke olmuştu.
The reason he did that was to protect the city of Granada.
Bunu yapmasının nedeni Granada şehrini korumaktı.
He felt that this was a cost that had to be paid to protect the enclave he'd created.
Bu, yarattığı yerleşim bölgesini korumak için ödemesi gerektiğine inandığı bir bedeldi.
Muhammed bu geçici ateşkesin her an bozulabileceğini biliyordu. Hisarının bir an önce güvenceye alınmasını istiyordu. Bunu yapmak için Elhamra'yı koruyacak ordularının barınacağı Alcazaba Hisarı'nı bitirmesi gerektiğini biliyordu. Planı üç kuleye karşılıklı üçgen bir şato yaptırmaktır. Buradan arka duvardaki bir kapı Elhamra'nın devamına geçiş sağlamaktadır. Doğal yapı malzemesi Elhamra yığınıyla çalışan işçiler, Hisar'ın üç metreyi bulan duvarlarını yapmak için bu humuslu toprağı kullandı.
Yığının en büyük özelliği yapım aşamasında sağladığı kolaylıktı ve bu duvar bunu nasıl yaptıklarının bir kanıtıdır.
Key thing about the conglomerate is easy to build. And this wall here shows exactly how they do it. Basically, what you do is you build yourself a mold with two big panels joined together by a series of poles.
Temel olarak tek yaptıkları humuslu toprağı kümelemekti. Birbirine bir dizi kereste direğiyle bağlı iki büyük panel yapılıyordu.
And you can see where the poles are put the poles through them, panels in, tie them together, and you throw in your conglomerate, a bit of water, and you roll away, pounding it down, forcing the particles of the conglomerate together in a really concrete-like mix.
Burada kerestelerin nereye uzandığını görebilirsiniz. Kereste direklerini koyup panelleri birbirine bağladıktan sonra yığını istiflemeye ve bol su katıp kararak yığının beton kadar sert bir malzeme olmasını sağlamaya çalışıyorlardı.
Bir kat yaptıktan sonra kurumasını bekliyor, sonra işlemi tekrarlıyorlardı. Ama mühendisler bu yapım metodunun büyük bir eksisi olduğunu biliyorlardı.
Su ve rüzgar bu malzemenin eriyip gitmesine neden oluyor.
With water and wind, this stuff gets thrown away. And what you're looking at here is an eroded surface that over many years has lost its strength.
Burada gördüğümüz yüzey, yıllardır maruz kaldığı dış etkenlerin etkisiyle gücünü kaybetmiş durumda.
And to prevent that happening, what they did was they applied a, a, a lime and sand stucco, which is what this finish is.
Bunu engellemek için kireç ve kum alçı kullandılar ve işte elde ettikleri sonuç bu.
It's just basically sand mixed up with lime and a bit of water and applied like a plaster.
Biraz kum, biraz alçı ve biraz da su eklendiğinde bu şey sıva gibi sağlam ve suya karşı kat be kat daha dayanıklı oluyordu.
And that's much, much better against water. And then the job would be done.
Bu yöntem sayesinde Alcazaba'yı oluşturan duvar ve yapılar gözlem kulesinin denetiminde hızlı ve etkili bir şekilde bitirilebilecektir. Gözlem kulesinden bakıldığında bir zamanlar Alcazaba'yı dolduran yapılar hala görülebiliyor. Bu gelişen minyatür şehir, sultanı ve ona bakan insanları koruyacak ordulara ev sahipliği yapacaktı. Alcazaba'nın merkezinde beş depo, on üç özel hane vardır. Ayrıca bir tabakhane, kireç ocakları, ambarlar, insanların ekmek ihtiyacını karşılayan bir de fırın. Alcazaba hayat dolmaya başlar. Ayrıca göğe doğru yükselen savunma kuleleri Hisar'a tepeden bakmaktadır. Sultan Muhammed, kalesinin ve kaderinin biraz olsun güvenceye alındığını hissetmiş olmalı. Ama Elhamra bir hisardan fazlasıydı. Çünkü Alcazaba'nın ötesine sultanın ve ailesinin oturacağı bahçeler ve onlara hizmet verecek küçük bir kasabaya sahip saraylar yaptırmayı düşünüyordu.
The Alhambra had a population of not only the Sultan and his family, but of course his followers and servants and guards.
Elhamra nüfusu sadece sultan ve ailesinden ibaret değildi. Tabii ki de yandaşları, hizmetkarları ve muhafızlarını da içeriyordu.
It was a very large population that lived in that palace.
Sarayda büyük bir nüfus yaşıyordu.
So one can think of it as a miniature city, probably with as many as five thousand people living there.
O yüzden burası yaklaşık beş bin kişinin yaşadığı minyatür bir şehirdi.
Bu nüfusu idame ettirmek için Elhamra'da bahçeler düzenlendi.
Los jardines de la Alhambra son la manifestación más de la creación de un, de un oasis.
El Hamra bahçeleri bir vaha yaratmak amacıyla tasarlandı.
Don Antonio Malpica, Elhamra bahçelerini baştan sona inceledi.
Burada arazilerin estetik amaçlar için olduğu gibi temelde üretimsel amaçlar doğrultusunda da kullanıldığını görüyoruz.
En ese, en ese sentido, la sensación de al mismo tiempo es fundamental.
Elhamra bahçeleri göze hitap etmesinin yanında yiyecek yetiştirmek için de tasarlanmıştı.
Tek sorun Sabika Tepesi'nde taze su kaynağının olmayışıydı. beş bin kişinin yiyecek ve su ihtiyacını karşılaması beklenen bir kale için bu çok büyük bir sorundu. En yakındaki su kaynağı arazinin kuzeyinden geçen nehirdi ve ciddi bir engel teşkil ediyordu.
on üçüncü yüzyılda Darro Nehri tıpkı bugün aktığı gibi akıyordu.
Of course, usually here in the thirteenth century, the River Darro was just pretty much like it does today, a small babbling brook making its way through Granada.
Granada'ya sadece küçük bir kolu erişiyordu. Muhammed